Şu karşıdaki bizim zeytinliğimiz. Şu an hala adımızda. Bu buğdaylar amcamgillerin. Bu buğdaylar da halamgilin. Şu anda buraya yol açıyorlar. Buğdayı gömüyorlar. Ve birkaç güne kadar zeytinliklere girecekler. Öyle görünüyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Burası son kalan tarlamız, bizim son zeytinliğimiz. Buradan geçiniyoruz. Bunu da bırakmayacaklar bize. Ama biz mücadele edeceğiz. Şu anda zeytin nöbetindeyiz. Kamulaştırma yok. Herhangi bir resmi kağıt yok. Hiçbir tebligat yok. Şu an bizim son kalan zeytinliğimize doğru yol açıyor kepçe ve buğdayları toprakla gömerek yol açıyorlar. Biz de ailecek buradayız. Sabahtan beri dönüşümlü olarak nöbet tutuyoruz. Ağaçlarımızı korumak için. Bu bölgede herhangi bir kamulaştırma yok. Herhangi bir şey yok. Şu an gasp ediliyor. Arkadaki zeytinlik bizim, amcamgilin, halamgillerin. Herkesin payı var ve şu an bu araziler bizim adımıza, adımızdan düşmemiş ve yol açılıyor. Zeytinliklerimizi kökten sökecekler. Bugün köyde 3 tarlaya da saldırı yapıldı. Ve şu anda köyden 4 kişi gözaltında. Kendi tapulu arazilerini korudukları için gözaltına alındılar. Bizler de nöbetteyiz.